Herkese selam arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar Doors, Roblox Doors'u bitirmeye çalışacağız. Bu videoya en az on beş like atmayı unutmayın. O zaman oyuna başlayalım. Arkadaşlar Doors oynamak isteyen varsa adım Sistem. Hemen yazın oraya. Böyle altında bir şey çıkacak onun. Oraya basın, beni eklersiniz. Roblox Doors'u şu ana kadar hiç bitirmedim. Yani yardım ederseniz bitirmeye çalışalım. Videoda az konuşmaya çalışacağım. Biraz odaklı olmaya çalışacağım. Umarım iyi bir oyun olur. Bir de bu shop çok pahalandı iyice. Kaç beş yüz, iskelet anahtar dört yüz. Eskiden bayağı ucuzdu. Her tur alırdım. Arkadaşlar iki yüz aboneye çok az kaldı. Yani abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olun ya. Çok zor değil. beş saniyeni almaz. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oyuncu adınızı yorumlara. Ay Timothy. Buna biraz tepki vermedim. Arkamı döndüğümde geldi. Eğer önüm dönük olsaydı ödüm patlardı. Refleks işi bu Timothy'den korkmak. Timothy'den korkmayan yoktur valla. Düşünsenize arkadaşlar. Çekmece açıyorsunuz böyle. Normal bir oyun oynuyorsunuz. Geliyor Timothy bir anda yüzünüze atlıyor. Ne yaparsınız? Umarım bitirebiliriz.
Rush geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. En az on beş like bekliyorum. Böyle de ikinci serisi gelebilir. Ay. Videoda hiçbir yerini kesmemeye çalışacağım. Arkadaşlar bu böyle bir odaya gelirseniz, şu altı açamadım ya. Eğer böyle bir odaya girerseniz genellikle buralarda oluyor. Kilidi de burada. Eğer böyle bir yere gelirseniz kilidi, yani doğru kapı buradadır. Yanlış kapıyı ya şurada gösteriyor ya şurada. Onları da açmaya çalışmayın. Bakın benim arkadaş açmaya çalıştı. Canı azaldı boşa. Burada anahtar yok gibi. Şuralara bakalım. Anahtarı bulmuş. Hemen açalım. Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Altın çıkmıyor ya. Biraz daha altına ihtiyaç var. Nerede bu kapı ya? Çok karanlık ya. Böyle Doors mu oynanır? Sizin en, e, Do-, Roblox Doors'taki sizin en çok korktuğunuz canavarı yorumlara yazın arkadaşlar.
Burada bayağı altın var. Hemen gidelim. Speedrun. Speedrun. Hemen bitirmeye çalışacağım. Seek gelmeye başlayacak birazdan. Dur, bu değil. O değil, o değil, o değil. Ben şunu yapayım. Cam çok az kaldı. İlk bölümde başladı. Umarım. Hayır. Geçebildik. O arkadaşın interneti biraz sıkıntılı galiba. Ben devam edeceğim şimdi. Umarım ölmem. Arkadaşlar galiba haç alabileceğim. Figürü geçerse. Bayağı param oldu bakın. Evet, haç şu andan itibaren alabilirim. Neymiş? Şey. Ay, ne oldu? otuz sekizinci kapı. Ay.
Rush geliyor. Sıkıntı. Yok, rush gelmiyor. Emin olmam lazım. Gelmiyor. Bu sefer geliyor. Sizler doors'u bitirebildiniz mi? Bitirdiyseniz kaç kere bitirdiniz? Yorumlara yazın. Face geldi. iki yüzüncü aboneye özel bir video yapmak istiyorum arkadaşlar. Oyun videosu olabilir mesela. Hangi oyun? Yorumlara yazın. O oyunu bilmiyorsam bile bir yerden araştırır bulurum hemen. Siz istediğiniz bir oyunu yazın. Ben de onu çekeyim. Şimdi figürdeyiz. Bakın arkadaşlar, son güncellemede böyle figürün buraya geldiğinde benim karakter zıplıyor. Çekmeceye bakamıyorum daha. Hah, üstünden geçtim. Burayı geçerim büyük ihtimalle.
Sizin en sevdiğiniz oyun ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burada yok. Nerede bu kitapçıklar? Şu kitaplar yok. Git bakayım ya. Arkadaşlar garantiye alın. Hep buraya geçin. Şuraya da geçebilirsiniz. Figür oraya da geliyor. Ama siz bence garantiye alın. Benim yere geçtiği benim geçtiğim yere geçin. Geliyor yine. Bir daha geçsin. Fazla risk, risk almayacağım. Ay. Buraya gelmesin de. Sen. Koy. Tamam tamam buradan çık. Zıplatıyor ya. Buradan mı geliyor? Çok yakın sesi. Burada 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 burada. Oy. Kıl payı kıl payı. Arkadaşlar. Çok riskli.
İyi tamam da diğer kitaplar nerede? Bak yine geliyor. Şurada da bir kitap var, onu da alayım. Şurada bekleyeceğim. Hiç beklemedim daha önce. Umarım ölmem. Eyvah geliyor. Lütfen git. Gelme. Gitti. Geçebilir miyim? Geç şöyle. Hadi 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 hadi. Uf. Gitti galiba. Aynen. Şimdi çözmeye başlayalım. Şimdi dört sıfır kırk dört yüz yıldız. Ha, hani yıldız? Yıldız yok ya. Hayattaki tüm şansım arkadaşlar ya. Bir tanesi yok ya. Bir tanesi eksik. Hiç sevmem. Allah'ım yarabbim. Burada acaba? Burada mı acaba? Yok gibi. Nerede hata yaptım? Nerede bu kitaplar ya? Çok sinir oluyorum. Buradaymış ya. Gözümün önündeymiş. Takıldı mı o? Yok, takılmamış. Ah! Şimdi dört, sıfır, pardon, pardon. Bir. Geçtim arkadaşlar. Güzel. Şimdi şuradan o haçı alalım. Gel. Bir de fener mi alsam acaba? Aa, bu üç yüze düşmüş. Bu dört yüz arkadaşlar. Buraya bunu böyle bağışlarsanız şey olabiliyor. Başarım geliyor size. Ben daha önce yapmıştım.
Orayı doldurmak için yüz lira lazım. yüz tane para yani. Haçım da geldi vallahi, çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar, bu bozuk anahtar galiba. Bu yanlış anahtar galiba. Orada niye bir şey yazmıyordu? İlk defa karşılaştım. Arkadaşlar şu an videoyu durdurun ve sizce kazanabilir miyim? Bunu yazmanızı bekliyorum. Yazdıysanız devam edelim. Şimdi para toplamak önemli. Cam falan da çıkıyor. Şöyle bakayım. Tamam. Scratch mı? Dedi. Neyse devam edelim. Nerede bu ya? Burayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Işık tutalım. Umarım şurada bir yerdedir ya. Hadi bir oyun. Güzellik yap. Yok. Burada değil. Şuraya da bakayım. Burada nereye geçiyoruz ya? Farklı bir bölüm mü? Ay. Hiç sevmem ya burada beklemeyi. Neredesin oğlum? Biraz da mum. Nereye çıkıyor ya? Arkadaşlar en nefret ettiğim şey. Lan nerede oğlum bu kapı?
Hiç sevmem ya. Nefret ederim buradan. Buradaymış. Rush geliyor galiba. Ay oldu. Arkadaşlar. Ekran kaydı. Ya böyle bir oyun mu olur ya? Of of. Neyse. Sağlık olsun. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda haber almak için şey yapabilirsiniz. Bildirimleri açıp abone olup en az on beş like atın serinin devamı gelmesi için. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.